Suriye'de senelerce çocuk annesinin eteğinden peşine düşüyor. Anne karnım aç, anne yemek yok mu? Suriye zengin bir ülkedir. Suriye'nin dış borcu yoktu. Suriye'de petrol kaynakları vardı. Bizim bir kabahatimiz oldu. Suriye halkının bir kabahati. Niçin bunlar başına geldi? Çok sustukları için. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Hama katliamında sustuk. Gördük ne yaptıklarını. Soykırımı yaptılar. Kilise bırakmadılar, cami bırakmadılar, pazar bırakmadılar, çarşı bırakmadılar. Adamları, aileyi bütün öldürdüler. Bir çocuk sesi duydular. O çocuğu arıyorlar, bulamıyorlar. O çocuk için 2-3 gün aradılar o çocuğun izini. Bu ailede kimse kalmayacak. Niçin? Ailede birisi muhalif olduğu için. Çocuğu şimdi kurşunla vurmuyorlar. Yazık kurşuna. Çocuğu adam tutuyor. İstihbaratlar, polisler, şeyler duvara vuruyor. Çocuğun başını koparıyor. Çocukların başlarıyla top oynadılar. Şimdi öyle görünce millet sustu. Olmaz. İnsan sıkıntıdan geçer. Babası, annesi öfkelendi bir çocuğa. Bir cezalandırdı. Evi bıraksın, onlara küfretsin, gitsin sokaklarda mı yaşasın? Evet, bir kriz geçiriyoruz, bir sıkıntıdayız. Sokağa inmek günah. Bence fakih değilim, alim değilim, hoca değilim, olmaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 sene Şi'b Beni Haşim'de ağaç yaprakları yediler. Gön parçası, bir gön parçası cilt deri buldular, somurdular. Dediler mi dinden dönelim?
O Mekke'de ambargo yıllarında.
Kuruş ambargoda. Kureyş'e geri dönelim dediler mi? Dinden vazgeçelim dediler mi? Kureyş o zaman öyle güzel bir şekilde kucağını açardı onlara. Olmaz, sabredeceğiz. Liderlerimize sahip çıkacağız. Sımsıkı tutunacağız. Sımsıkı tutunacağız liderlerimize. Biraz taviz verecek insan, biraz katlanacak, biraz dayanacak. Çıkalım, sokaklara dökülelim. Dolar biraz yükselmiş. Sonra ne olur? Sonrası ne olur? Karma karışık olur. Allah korusun, düşmanlarımız çok. İçeriden de dışarıdan da aman aman. Ey Rabbim, dünyada şu Türkiye'yi korusun. Biz Suriye'deyken bakardık, derdik Rabbim acaba şöyle bir Müslüman ülkesi ayakla şöyle güçlenir de dünyanın dört bir etrafında, doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde ezilmiş olan insanlara sahip çıkacak kim olabilir? Filistin'e, Gazze'ye sahip olacak kim çıkabilir? Şu Kudüs'ü, Beytül Makdis'i, Mescid-i Aksa'ya kim sahip çıkabilir? Bir de baktık ki Türkiye oldu. Siz oldunuz. Birlik, beraberlik, hoşgörü, huzur içinde yaşayasınız inşallah.
Razı olsun. Hepimiz inşallah.